Ölmedik! Ölmedik, kalk! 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 Menekşe'ye baktıkça ölmedim. He?
Menekşe ilk benim oldu.
Kalk! Sen zavallısın. Hiçbir şeysin sen.
Teslim ol Mustafa.
Yazıklar olsun.
Senin gibi bir pisliğin yaşamaya hakkı yok.
Baba. Baba.
Kızım.
Baba. Ne oldu baba?
Dur. Dur, dur, dur! Bırak kızı! Mustafa! Mustafa bırak kızı!
Ağlama kızım. Baban yanında. Kimse bir şey yapamaz bize.
Mustafa bırak ne olur. Mustafa. Mustafa bırak. Mustafa ne olur. Mustafa ne olur. Mustafa ne olur. Bırak çocuğumu.
Sen geber pislik!
Ah! Mustafa ne olur.
Derdi benimle, bırak çocuğu! Dur, çocuğu bırak!
Şebnem.
Kaçtı mı? Şebnem.
Merak etme. İyi bir şey yok.
Anneciğim.
Tamam canım, geçti. Tamam.
Anneciğim.
Gidebileceği her yeri söyle bize.
Bilmiyorum. Belirli bir planı yoktu.
Cep telefonu?
Denize atmıştı.
Ya vagonda bulunan bu telefon?
Benim telefonum. Elimden almıştı.
Nasıl bana haber vermedin ah Halil ya. İki kişi olsaydık çoktan aklamıştık şerefsizi.
Kadir. Bu mesele benim meselem.
Ama kaçtı işte.
Onu var ya, onu kovalamaktan hiç vazgeçmeyeceğim. Hiç. Onun cezası benim elimden olacak.
Emine'nin yakalandığını Menekşe'ye söyleyecek mi?
Annemi görmek istiyorum.
Canım. Şimdi ilaç verdiler annene. Birazdan gireceksin. Söz.
Annemi göreceğim.
Şebnemciğim, gel biz seninle şöyle biraz yürüyelim. Bakalım bahçesi nasılmış buranın, tamam mı? O zamana kadar da annenin yanına girmek için polis amcadan izin alırız. Aman doktor amcadan, tamam mı? Gel, hadi gel.
Bir şey öğrenebildiniz mi?
Sen nasıl kendi başına hareket edersin Halil? Nasıl polise haber vermezsin?
Emine arayınca birden atladım arabaya. Başka bir şey düşünemedim.
Biz zaten bölgedeydik. Eğer haberimiz olsaydı kıskıvrak yakalardık Mustafa'yı.
Ya tamam. Haklısın.
Bir daha sakın bir şeye karışma.
Hı hı.
O Emine'nin telefonu mu?
Bu işe karışma Halil.
Bana çok büyük kazık attın Emine. Ben bunun hesabını sorarım.
Da haberdar olabilirsiniz.